Evet sevgili izleyicilerimiz, tekrardan hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz numaradan ve sosyal medya hesaplarımızdan bizlere soru ve görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Biz burada doktorlarımızla birlikte sorularınıza yanıt buluyor olacağız.
Evet. Nasılsınız hocam? Hoş geldiniz Osman hocam.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Gayet iyiyiz.
Zafer
Zafer hocam.
Hoş bulduk.
hocam, Osman hocam.
Sizi tekrar aramızda görmek çok güzel hocam.
Ben de teşekkür ederim.
Zahmet ettiniz.
Sizler de iyisiniz.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Müsaade ederseniz Osman hocamla başlayalım Zafer hocam.
Tabii ki. Buyurun.
Evet.
Osman hocam, bugün konumuz çok önemli. Biz Funda'nın da biraz önce söylediği gibi ekrandaki numaralara gelen genel sağlık problemlerini konuşmaya çalışıyoruz daha çok. Ve geçtiğimiz günlerde en çok tiroid hastalıkları ve tedavi yöntemleriyle alakalı çok ciddi sorular aldık. Ve bizim görevimiz seyircilerden gelen soruları size ulaştırmak ve siz de bizi kırmayıp bu konuyu bu hafta konuşacaksınız.
Tabii ki.
Tiroid hastalıkları ve tedavi yöntemlerini konuşacağız hocam. İsterseniz çok genel bir soru, tiroid ve guatr nedir diye başlayalım mı Osman hocam?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi önce şu farkı belirtmek lazım. Tiroid bir organın adı. Yani hepimizde var olan bir organ.
Evet.
Yeri işte erkeklerde bu adam elması ya da Adem elması denen yapının hemen ön alt tarafında olan bir şey. Kadınlarda biraz zor palpe ediyor. Yani elimize zor geliyor biliyorsunuz bu Adem elması.
Evet.
Onun biraz altında yeri burası. Birazdan bir muayene kısmında da gösteririz zaten.
Evet.
Guatr ise bir tiroidin büyümesine diyoruz. Herhangi bir şekilde büyümesine. Guatr bir hastalığın adı, tiroid bir organın adı.
Adı.
Yani benim guatrım ağrıyor ya da guatrım var diye normal birinin söylemesi doğru değil. Yani bu şuna benziyor. Benim kalbim var. Benim benzetme olarak aynı ona benziyor.
Evet.
Tiroidi, hepimizin tiroidi vardır ama hepimizin guatrı yoktur.
Çok önemli bir konu çünkü yani bizim Türk toplumunda tiroid hem çok korkulan hem hala bence, yani en azından ben şahsım adına konuşayım, tam anlamıyla ne olduğunu bilmediğimiz bir şey. Tiroidim var, yani ne yapılacak?
Ve son zamanlarda da çok yaygın, çok sık rastladığımız bir hastalık aslında hocam. Neden bu kadar artış gösterdi?
Şimdi şöyle, tiroidim var demek aslında kalbim var gibi, tekrar onu vurgulayalım. Tiroidimiz tabii ki olacak. Hepimizin tiroidi var. Tiroid problemi var diyebiliriz ya da guatrım var diyebiliriz. Şimdi niye bu kadar yaygın? Aslında tiroid hastalıkları toplumda sandığımızdan çok fazla. Hatta otopsi çalışmalarında bakılmış ki her iki kişiden birinde nodül var.
Evet.
Evet.
Kanser oranı belki de %20. Ama halk arasında yaygınlığından dolayı bu kadar korkuluyor. Ama önemli olan şu, tiroid hastalıkları çok yaygın, kanserleri var. Yaygın bir hastalığın kanserleri de belli bir oranda ama vücudun diğer bölgelerindeki kanserler kadar korkutucu değil. Özellikle
Tiroidden ne zaman korkmalıyız peki?
tiroidden tedaviye yanıt alamadığımızda, ilaçla halledemediğimiz, birazdan tedaviye gelince anlatacağız.
Zaman korkma. Doğrudur.
Kanser olduğunda, kanserin de %85, onu söyleyecektim. %85'lik dilimini oluşturan grup hemen hemen tehlikesiz. Tedavisi o kadar kolay ki bazen hatta kanser bile kabul etmiyoruz. %15'lik bir kısım var bizim korkmamız gereken. Onların da sayısı son derece az. Şimdi biraz önceki konu niye bu kadar yaygın?
Evet hocam.
Hemen hemen toplumda %20'nin tiroidle ilgili bir problemi var deniyor. Yani ya tiroidit geçirmiştir, ya çok nadir de olsa kanseri vardır, ya da zehirli guatr ya da tiroidim çalışmıyor denir. Yani herhangi bir şekilde tiroidle ilgili problemi olma %20'yi buluyor toplumda. Nodül olma oranı çok yüksek.
Çok büyük rakam değil mi hocam?
Belki deniyor ki nodül dediğimiz şeyi de birazdan anlatacağız. Nodül, yeri gelmişken de söyleyeyim, şu anda da şeyde arkadaşlar gösteriyor.
Hı hı.
Tiroidin içinde bir yerde fındık gibi, mercimek gibi, hatta büyüyünce ceviz gibi olan bir farklı yapıya diyoruz nodül diye. Herkeste nodül olabilir ama şikayete neden olmayabilir. Biz bazen şikayet oluyor, bazen gözle bakıyoruz, toplumda baktığımızda bazen de böyle bir şekilde ceviz gibi nodülü gözle görebiliyoruz.
Evet.
Ama bazen tahlillerde çıkabiliyor, bazen de hastanın hiçbir şikayeti yokken bir tarama sırasında ultrason yaptırdığımızda nodül ortaya çıkıyor.
Evet, burada bir duralım da VSF'yi durdurabiliyor muyuz?
Tabii bu tiroidin normal bulunduğu yer.
Evet.
İsterseniz bir konu mankeni her hafta sizde muayene ediyoruz. İsterseniz bu hafta <laughs> yani
Bu hafta beni muayene edin hocam.
Sevinirim.
Hastanız ben olayım bu hafta.
Olur. Bir Funda'nın üstüne gelelim.
sadece tiroidin nerede olduğunu
Hocam bir de konuşmanın başında dediniz ki tiroid işte şurada yani tiroid tutulup hissedilebilen bir şey mi?
onu göstereceğiz. Normal büyümemiş tiroidi çok zor hissederiz.
Değildir.
Yerini göstereceğiz.
Evet.
Şurada şu çıkıntının biraz altında tiroidin yeri şurası. Biz muayeneyi şöyle yapıyoruz.
Evet.
Burada baktığımız şey şu. Bu kelebek gibi bir organ. Kalkan anlamına geliyor. İki tane yapı var.
Evet.
Bunda şu anda hemen hemen yok gibi bir şey.
Bende var mı hocam şu an anlayayım.
Normal tamamen. Bu muayeneyi böyle yapıyoruz. Bir de şöyle yapıyoruz. Elimize gelen bir
Evet hocam, böyle biz de biraz net görebiliyoruz.
şöyle diyelim. Elimizde tiroidde bir büyüme var mı yok mu? Baktığımız ya da içinde ayrı bir nodül var. Bazen tiroid büyümüştür ama deriz ki şurada leblebi kadar bir sertliğimiz var deriz. Baktığımız şey o. Bir de tiroid hastalıklarında özellikle kanserlerinde önemli olan lenf bezleri dediğimiz boynun yan taraflarında lenf bezleri olur.
Evet.
Bunlarda büyüme var mı yok mu onlara bakarız.
Hocam peki şuraları etkiliyor mu?
Tiroidin kanserlerinde şu çenenin altındakileri boynun yan tarafındakilerini etkiler. Etkilediği lenf bezine göre de hastalığın derecesi belli olur.
Evet.
Kısaca böyle söylüyoruz. Niye bu kadar yaygın? Bir kere birinci şey iyot eksikliği.
Lütfen.
Özellikle o bölgede suda ve toprakta iyot eksikliği olan bölgelerde tiroid hastalıkları guatr. Yani tiroidin herhangi bir şekilde büyümesi daha çok oluyor. Bizde mesela dağlık bölgeler Karadeniz'de şey çok fazla. <clears throat> Guatr çok fazla.
Evet.
Batı'da da mesela İsviçre'de filan dağlık bölgelerde suda ve toprakta iyot eksikliği olan yerler bir.
Neden hocam? Hmm.
İkincisi bazı guatrojen maddeler, işte şalgam, turp, karalahana gibi maddelerin eskiden çok daha önem veriyorduk. Bunların fazla yenmesi, çok fazla tüketilmesinin de guatrı artırdığı söyleniyor. Ama bu üçüncü, dördüncü sıralarda.
Hmm.
Asıl şey suda ve toprakta iyot eksikliği.
Peki Osman abi, o zaman iyotlu tuz falan onlarla ilgili.
O da önemli bir konu. İyotlu tuz eğer suda ve toprakta iyot eksikliği varsa mutlaka iyotlu tuz kullanmak lazım. Ama özellikle kimlerde? Gelişme çağında çocuklarda mutlaka.
Hocam bir de merak ettiğim bir şey var. Mesela çevremde de sık rastladığım bir şey oluyor. Hani bizim ailemizde de var. Mesela kadınlarda daha sık görülüyormuş. Bunun
Evet.
O da
nedeni ne
Mesela
güzel bir şey.
olabilir?
benim annem de şu an tiroidlerin yavaş çalıştığını söylüyorlar hocam.
3 ya da 4 katı kadınlarda daha fazla bu hastalık. İyot eksikliği varsa mutlaka iyotlu tuz kullanın. Özellikle çocuklarda çok önemli, gelişme çağında çok önemli, hamilelerde çok önemli. Bir de ışınlama. Bu bölgeye ışınlama yapılmış olan kişilerde tiroid kanserinin daha fazla olduğu söyleniyor. Önemli bir konu. Çernobil olayından sonra bizde ülkemizde özellikle Karadeniz bölgesinde tiroid kanseri sayısı çok fazla arttı. Bu çok önemli.
Hmm.
Ya da geçmişte bazı bölgelerin tedavisinde boyun ışınlamasını çok rahat ya da çok fazla film çektirilmiş. Bundan dolayı da tiroid kanserinin sayısında bir artış olduğu söyleniyor.
Peki. Hocam bir soru daha soracağım ama sormadan önce şimdi arkadaşlar telefonda gelen soruların birçoğunu kulağıma söylüyorlar. Buradan da tekrar hatırlatmak istiyorum. Ekranda görmüş olduğunuz numaralardan hocalarımıza sormak istediğiniz sorular varsa ekip arkadaşlarımız bize bunları iletiyor. Biz buraya not alıp hocamıza sizin adınıza soruyoruz. O da sağ olsun cevaplıyor. Peki hocam zehirli guatr nedir? Bunu konuşabilir miyiz?
O tabii ki bunu anlatmak için önce tiroidin ne işe yarıyor? Yani tiroid aslında 20-30 gramlık küçük bir organ ama vücutta tüm metabolizmadan sorumlu bir organ.
Ne işe yarar? Evet.
Yani kalbin ve dolaşımın çalışmasından, sinir sisteminin çalışmasına, bağırsakların çalışmasına, hemen hemen üreme fonksiyonlarının çalışmasına kadar hepsini etkileyen bir şey.
Her şeyi etkiliyor.
Çalışması kısaca bir şey söylüyoruz. Tiroidin salgıladığı hormon tiroksin dediğimiz, L-tiroksin dediğimiz bir hormon. Biz onu laboratuvarda T3, T4 olarak ölçüyoruz.
Evet.
Bunu çalışmasını sağlayan da hızlı hızlı geçelim. Beyinde hipotalamus kanda belirli bir tiroid hormonu olup olmadığına bakıyor. Diyor ki tiroid hormonu az diyor. Hipofize emir veriyor, çabuk diyor. Bir hormon salgıla, tiroide söyle şey salgılasın. Tiroid hormonu salgılasın.
Hmm.
Hipotalamus, hipofiz, hipofizden de TSH dediğimiz bir organ tiroidi çalışıyor. Kısaca özeti şu. Beyinden salgılanan TSH ve tiroid hormonu beraber bakılır. TSH, tiroid hormonu kanda azsa TSH salgılanır, bunları uyarır, çalıştırır. Eğer çoksa fazla kanda şey var, tiroid hormonu biraz az çalışalım diye uyarır. Böyle bir şey izlenir.
Doğru.
Tiroidin hastalıkları şimdi sizin sorduğunuz gibi bir çok çalışması var, bir az çalışması.
Evet.
Bir çalışmasına göre değerlendiriyoruz.
Çalışması.
Bir de yapısına göre. Yapısına göre biraz önce dediğimiz gibi nedir? Guatr diyoruz. Guatr bir difüz, yani yumuşak, her yerde eşit büyümüştür. Ya da nodüllü büyümüştür. Önce fonksiyonlarına göre anlatırsak sizin dediğiniz zehirli guatr toplumda hipertiroidi, yani tiroid hormonu kanda fazlaysa buna bağlı şikayetler oluyor.
Lütfen.
Çevrenizde de görmüşsünüzdür. İleri derecede arttığında gözlerde egzoftalmus dediğimiz birazdan herhalde resimlerde de gösterecektir arkadaşlar.
Daha çok belirti gösteriyor değil mi hocam?
Evet.
Hipertiroidin çok ilerlediği durumlardadır.
Deniz onları bir alalım.
Gözler falan daha çok ileride.
En uzun süre bu nodüler bir guatr, kocaman dev bir guatr görüyoruz. Şimdi taşikardi dediğimiz kalp hızı fazla olabilir. Terleme olabilir. Aşırı zayıflama. Hastanın iştahı çoktur. Yer içer ama zayıflar. Çünkü metabolizmayı hazırlayan, ayarlayan organ olduğu için tiroid hormonu fazla olunca metabolizma çok hızlanır.
Evet.
Aşırı sinirlik, çarpıntı, kalabalıkta duramama, saçlarda dökülme gibi bir sürü metabolizmanın hızlanmasına bağlı. Yani bağırsak hareketinde bozukluklar, bir sürü fonksiyonda bozukluklar, kadınlarda adet düzensizliğine kadar her şeyi yapabilir.
Evet.
Çok uzun süre olanlarda gözlerde egzoftalmiye kadar varabilir.
Sinir krizleri yaşayan hastalar da oluyormuş hocam.
Tabii tabii. Hatta denir ki yani zehirli guatr varsa aman bu kişiye şey yapmayın.
Bulaşma.
Evet.
Yani bulaşmayın. Yani bu kişiler aşırı agresif, aşırı sinirli, aşırı şeydir.
Zafer Hocam'da kesin yok öyle bir şey. Zafer Hoca çok sakin biri yani.
Sizde olabilir mi Kadir Bey?
Ben de olabilir yani.
Bunun tersi var. Hipotiroidi dediğimiz. Hipotiroidi neden olabilir? Ya herhangi bir şekilde, bu arada yeri geldiği için söyleyeyim, tiroidin böyle hastalıklar arasında guatr var ama bir de tiroiditler var. Herhangi bir sorun enfeksiyondan sonra filan.
Evet, bunu bir durduralım. Hocam biraz önce konuştuğumuz gözlere vuran...
Evet, gördüğümüz zehirli guatrın ileri evresinde egzoftalmi dediğimiz şey. Bunun önemi şu. Zehirli guatrı biz birazdan tedavi gelince anlatacağız. Tedavi ediyoruz ama gözün böyle olduktan sonra, göz böyle olduktan sonra geriye dönüşü çok zor. Kolay kolay düzelmiyor. Yani zehirli guatrın diğer belirtilerini düzeltiyoruz, çarpıntıyı düzeltiyoruz, işte aşırı sinirliği vesaire terlemeyi düzeltiyoruz ama egzoftalmi oluştuktan sonra geri düzelmesi çok zor tedavisi.
Çok zor.
Bir de hocam klasik bir soru soracağım ama bunda da genetiklik durumu.
Var. Genetik şöyle, ailesinde nodül olan, ailesinde tiroid kanseri olan, ailesinde guatr olanlarda çocuklarda ve daha sonraki kuşaklarda guatr ve tiroid problemi olma ihtimali yüksek.
Ben tehlikedeyim o zaman.
Ailede varsa bir tehlike de şu, bir sorun da şu. Bunlar da aileden geçtiği gibi bir de deniyor ki bu kişinin şu diyelim çocuk da Trabzon'da yaşadığı için aileden mi geçiyor yoksa ikisi de o çevresel faktörlerde, yani ikisi de iyot eksikliği olan yerde yaşadığı için mi guatr oluyor? İkisinin de etkili olduğu söyleniyor.
Evet.
İkisi de etkili.
Hocam bir de çok özür lafınızı balla kesiyorum ya. Birazcık konunun dışına çıkacağım ama benim için de önemli bildiğim, saydığım bir konu.
Tabii ki tabii.
Bir de koa hastalığı diye bir şey var. Bağlı mı? Koa diye mi söyleniyor? Koa hastalığı, boğaz kanseri.
Koa. Duydum ben o hastalığı sanki
Koa.
Yok.
Ben mi
ama şu an.
Hayır,
yanlış biliyorum hocam?
Sanki
Ha.
KOAH diye bir hastalık var.
boğazda koa.
O guatr ilgisi kronik obstrüktif akciğer hastalığının kısaltılmışı akciğer hastalıklarına girer.
Yani o da bir boğaz kanseri.
O
Anladım.
Evet.
bronşit, astım vesaire. KOAH.
Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, tıkayıcı akciğer.
Hı.
Onun bununla ilgisi yok. O ayrı bir şey.
O da boğazda oluşan bir şeymiş gibi biliyorum.
Yok, o akciğerle ilgili.
Akciğerden. Tamam hocam.
Akciğerle ilgili.
Bir de izleyicilerden gelen bir sorumuz olmuş hocam. Bu tiroid ilaçlarla zayıflatır mı?
Güzel bir konu.
Mesela bu konuya bir değinebilir misiniz hocam?
Şimdi tiroid hormonu bakmışlar ki metabolizmayı çok hızlandıran bir hormon. O zaman ne yapalım işte? Bu metabolizma hızlanıyor. Tiroid hastası, hipertiroidi hastası, yani zehirli guatr hastası yiyor, içiyor, iştahı çok ama kilo almıyor.
Evet.
Çünkü metabolizma çok hızlı. Onun için bazı yerlerde zayıflamak için bunu kullanmışlar. Belki bazı meslektaşlarda da bu hataya düşülmüş. Verilen ilaçların içine tiroid ilaçları da, yani tiroid hormonu eklemişler. Böylece hastanın metabolizması hızlandığı için evet zayıflamaya faydası olabilir. Ama biz buradan bir çıkacak mesaj, asla ve asla tiroid hormonu kullanarak, yani tiroid ilaçları kullanarak kanda tiroid hormonu yükselterek zayıflamayı asla denemesinler. Buna bağlı çıkacak problemler bundan çok daha önemli. Kalp üzerinde çarpıntı, kalp yetmezliğine kadar giden tablolara, geri dönüş olmayan tablolara yol açabilir, gidebilir.
Ölüme kadar giden tablolar bildirilmiş.
Hatta işte bazı zayıflama merkezleri falan bunun da eklendiği söylenir. Bunu asla önermiyoruz.
Mesela hocam o tiroid hastalığı oluyor, işte çalışmıyor, kilo yapıyor. O kilosu kalıcı oluyor mu hastada? Yoksa sonrasında...
Şimdi ona geçelim. Bir de tiroidi çalışmayanlar, hipotiroidi dediğimler. Bunu şunun için söyleyeceğim. Tiroiditler var, işte buranın şişmesi, iltihabı vesaire var.
Evet.
Hashimoto tiroidi dediğimiz bir şey var.
Evet, Hashimoto.
Hipotiroidi olan tablolardan bir tanesi. Bende de olduğu için iyi biliyorum. Hashimoto tiroidinde
Geçmiş olsun hocam bu arada.
tiroid belli bir süre sonra çalışmıyor.
Allah şifa.
Bu kişiler otoimmün tiroiditlere giriyor. Yani vücut kendi organına karşı bir savaş açıyor. Ona karşı bir antikor geliştiriyor.
Hmm.
Kendi hücrelerini yok ediyor. Onun fonksiyonunu bozuyor. Böylece tiroidde bir yetmezlik ve tiroid hormonu yapamıyor hastalar. Bu hastalar ömür boyu tiroid hormonu kullanmak zorunda. Ben her sabah işte belli bir oranda tiroid hormonu alıyorum. Kahvaltıyı bir saat sonra yapıyorum. Hipotiroidi olanlar ya ameliyat olmuştur, tiroidin tamamı alınmıştır ya da böyle herhangi bir nedene tiroid geçirmiştir ya da iyotla ilgili problemlerden dolayı ya da başka bir nedenlerden tiroid çalışmıyordur. Hipotiroidi dediğim şey. Bunda ne olur? Zehirli guatrın tam tersi. Zehirli guatrda terleme mi oluyor? Bunda tam tersi, üşüme olur. Öbüründe çarpıntı olursa bunda bradikardi dediğimiz kalp hızı yavaşlar. Hatta aritmiler oluşabilir, kilo alma olabilir, renkte solukluk, dalgınlık, hantallık, aşırı sinirlik değil ama onlarda da böyle bir huysuzluk, böyle bir dalgınlık bir şey olur. Ben kendimde ilk şeyde mesela o gün ameliyata girmediğim halde akşamları eve yorgun olduğumu falan hissetmiyorum. Bir tetkik yaptırdığımda çıktı. Hipotiroidi olanların şöyle bir önemi var. Özellikle gelişme çağında çocuklarda mutlaka önemi var. Hamilelerde mutlaka tiroid hormonu bakılması lazım. Korkulur işte ilaç kullanımda. Hayır. Eğer bir bayanda tiroid hormonu eksikliği varsa, hipotiroidi varsa hamilelik döneminde mutlaka ve mutlaka ilacı kullanmalı.
Doğan çocuk için. Çünkü çocuk belli bir süre anneden alıyor ama doğduktan sonra da 3 hafta boyunca anneden alınan hormonlarla idare ediyor. Daha tiroidi gelişmemiş oluyor.
Hocam diyelim ki anne karnında bebek bir zarar görüyor mu bu sefer hamile olduğu takdirde?
İşte tam tersi. Annenin hipotiroidisi varsa, tiroid hormonu eksikse çocuğun gelişimi yetersiz oluyor. En önemlisi zeka geriliği olabiliyor. Hatta bazı ülkelerde ölçmüşler, guatrın yaygın olduğu yerlerde zeka geriliği oranını yaygın şekilde iyot eksikliğini gidermişler, tiroid hormonu yerine koymuşlar.
Hmm.
Ondan sonra zeka geriliğinde bariz bir oranda azalma tespit etmişler. Yani çocuğun zekasında ve gelişiminde önemi var.
Gebelik öncesi falan bunlar.
Gebelik öncesi zaten takip edilmeli. Eğer ki bir kadında hipotiroidi varsa, tiroid yetmezliği varsa, iyi çalışmıyorsa, Hashimoto'su varsa hamilelik boyunca mutlaka ilacını kullanacak. Çocuk doğar doğmaz da kanına bakılacak. Bugün güzel bir şey, bu çizgiye geldik.
Hmm.
Toplumda bu bilinç oluştu, birçok yerde bakılıyor. Ama hastane doğum yapmayan köyde falan varsa mutlaka.
Doğar doğmaz olunca müdahale etmesi ve tedavisi daha hızlı ve daha mı çözüm odaklı oluyor?
Tabii. Aynen öyle. Tam söylemeye çalıştığımızda aynen öyle.
Ha, çok iyi.
Aynen öyle.
Peki hocam yine izleyicilerimizden gelen bir soru var. Guatr ve tiroidi anlattınız ama arasındaki farkı tekrar anlatmanızı istiyorlar. Yani tabii ki anlaşılır anlatıyorsunuz. Hani bir kez daha bunu ayırmak istiyoruz yani.
Tiroid bizim bir organımız. Evet. Tiroid bir organımız. Tiroidim var demek yanlış diyoruz. Kalbim var, dizim var, midem var gibi bir şey.
Gibi bir şey oluyor.
Hı.
Tiroid hepimizde var. Ama guatr bu organın büyümesine, ama nasıl büyümesine olduğunu söyleyeyim.
Süper. Şimdi
Difüz dersek yumuşak büyüme. Bazen şu vardır. Hastanın guatrı şu kadar olmuştur. Şey yoktur. İçinde nodül yoktur. Ama basit semptomlar yapabilir. Ne var? Nefes darlığı, ses kısıklığı yapabilir. Yutma güçlüğü yapabilir. Çok ilerlerse eskiden şimdi toplumda bilinç yerleştiği için biz asistanlığımızda çok büyük guatrlar yapardık. Dev guatrlar şöyle dolduran 3 kilo 4 kilo o kadar görüyoruz.
biraz önce gördük ekranda. Evet.
Şimdi daha erken yakalanıyor. Yalnız her hastalıkta, her kötü hastalıkta olduğu gibi erken teşhis çok önemli. Her şeyin tiroidde de ayrıca önemli. Niye? Tiroid kanser bile çıksa tedavisi %85'inin tedavisi çok kolay.
Evet.
Nodül belki orada üzerinde durmamız gerekir. Nodül dediğimiz şey içeride mercimek gibi, nohut gibi bir yapının olması. Ama her nodülü ameliyat yapmıyoruz. Her nodülü tedavi etmiyoruz. Şimdi tarasak baksak yani şöyle bir toplumda neredeyse tetkiklerde bile %20 çıkıyor ki otopsi serilerinde yarıya kadar nodül olabilir.
Çoğu insanda çıkar.
Demek ki şikayete neden olan nodüllere bakmalıyız. Bunun için biz tiroid hastası geldiğinde biz önce bir şikayetlerini dinliyoruz. Biraz önce epey bir anlattık. Bu şikayetler var mı yok mu?
Evet.
İkincisi elle muayene ediyoruz. Üçüncüsü de başka tetkikler var ama sintigrafi, radyoaktif madde vererek film çekiyoruz ama çok kolay bir şeydir. Anamnez yani hastanın şikayetleri, ultrason, Hemen bir bakın nodül var mı yok mu? Bir de iğne biyopsi. İğne biyopsi çıktıktan sonra ya da uyguladıktan sonra halkımız asla korkmasın. Yani çok acılı bir şey, herhangi bir iğne yapar gibi, enjeksiyon yapılır gibi bir şey. Kalçadan yapmakla aynı ince bir iğneyle gelip parçalanıyor.
Evet.
<clears throat> Tüm tedaviyi biz onunla yönlendiriyoruz. Yani burada bir kötü sonuç varsa ya da bir şüpheli durum varsa nodülü o zaman ameliyat yapıyoruz. Burada ikinci önemli mesajımız, her nodülü ameliyat yapmıyoruz.
Yapmıyorsunuz.
Yapmıyorsunuz.
İğne biyopsisini rutin, yaygın uyguladıktan sonra artık bizim gereksiz ameliyatlardan kurtulduk artık. Yani her nodülü ameliyat yapmıyoruz. Artık biyopsi yapıyoruz. Şüpheli bir şey varsa, kanser çıktıysa ya da patoloji karar veremiyorsa veya tedavi veriyoruz buna rağmen büyüyor. Nodül çok aşırı büyüyor. Tedavi yanıt vermiyor. O zaman ameliyat yapıyoruz. Tedavi hemen herhalde vaktimiz az kaldı. Onları
Evet, lütfen hocam.
Evet hocam,
hemen şey yapalım.
Aha. Çok kısaca bir tedavi yeri.
kısaca üzerinden.
Hipertiroidisi varsa, zehirli guatr varsa biz kolay kolay ameliyat yapmıyoruz. Onun ilacı var. İlaçlarını veriyoruz. Ta ki ilacı verdik, düzelmiyorsa o zaman birinci seçenek nodülü de yoksa radyoaktif iyot tedavisi dediğimiz bir tedavi ver. Ağzının tabletleriyle bunu tedavi ediyoruz. Eğer bununla da tedavi olmazsa o zaman ameliyat. Hipotiroidi yani hormon yetmezliği varsa o zaman ne yapıyoruz? Tiroid hormonunu dışarıdan veriyoruz. Aynı benim aldığım gibi bu hastalar ömür boyu sabahleyin aç karnına kahvaltı bir saat yarım saat önce alıyorlar.
Evet.
O zaman hipotiroidi ameliyat tavsiye etmiyoruz zaten.
Evet.
Nodülü gelince de nodül belli bir çapa kadar ameliyat yapmıyoruz. Nodül eğer belirli aralıklarla ultrasonda özelliği var. Bazı görüntülerden çok tecrübeli arkadaşlarım da girişimsel radyoloji veya endokrin arkadaşlar ultrasonda görüntüsünden o nodülün olumlu mu olumsuz mu kötü mü olduğunu ayırt edebiliyorlar.
Onu bile anlayabiliyorlar. Tecrübe.
Eğer öyle bir şey varsa ya da alınan patolojide kötü çıkarsa ya da kötü değil de karar veremedi patolog, o zaman ameliyat ediyoruz. Ameliyatta da tekrar söylüyoruz, papiller foliküler kanser çıkarsa lenf bezlerine yayıldığı için yıllarca yaşıyorlar. Bir santimden altın olanlara kanser bile saymıyoruz. Ta ki %15 olan anaplastik ve medüller dediğimiz şey, özellikle medüller genetik geçişli, onlar çok kötü seyirli oluyor. Onlar çok dikkatli olmak, tedavisi zor. Onlarda büyük başka girişimler gerekebiliyor.
Osman Hocam çok teşekkür ederiz. Bu hafta da
Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ederim.
çok güzel,
Sağ olun.
Yani yine de çok derin bir konu aslında.
çok güzel bilgiler verdiniz. Çok, evet.
Yani tiroide bağlı <clears throat> guatr, guatr'a bağlı modül, yani
Sığdırmaya çalışıyorum. Çünkü tiroiditleri var, az çalışması, çok çalışması var,
Hepsi birbiriyle bağlı.
nasıl var? Mesela
nodül var, yani guatrı var, bir de kanserleri var. Çok büyük bir konu.
ya da biz halk arasında tiroid deyince guatr, modül falan hepsi bir bütünmüş gibi.
Evet.
Evet.
Yani nacizane ben kendi adıma öyle algı.
Hepsi aynı organın hastalığı ama tüm metabolizmanın kaynağı olduğu için çok çok
Ben de öyle algılıyorum.
Peki.
önemli.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok teşekkürler.
Teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.